Türkiye çok verimli topraklara sahip bir Anadolu coğrafyasının üzerine kurulmuş çok nadide bir ülke. Bu ülkedeki madenin, bu ülkedeki tarımın, bu ülkedeki suyun, bu ülkedeki havanın dünyada neredeyse muadili yok. Böyle bir toprağı sömürmek isteyen irade Atatürk'ü sevemez.
Evet.
Kavga da buradan geliyor. Kaynak kavgası. Bugün Gazze'de gördüğünüz de sadece din kavgası değil. Doğu Akdeniz'e hükmetme kavgası. Doğu Akdeniz'deki petrolü, doğalgazı kendi lehine kullanma kavgası. Bu kaynak kavgaları bin yıllardır sürdü geliyor.
Evet.
Feodalizmden beri bu kavgalar var. Dolayısıyla şu anda Atatürk'ün karşısında duranlar Atatürk'ün bu milletin gerçek sahibi olduğu kaynağı, toprağı, havayı, suyu bu millete bahşetmesinden dolayı kavga ediyor. Bugün baktığınız irade ne yapıyor? Bu ülkenin zenginliği mi yok? Bu ülkenin parası mı yok? Milletimiz açlık ve sefalet içerisinde geziyor.
Evet.
Böyle bir ortam oluşmuş.